Hadi Duru süpürgeyi aç. Gel. Gel kızım. Evimizi süpür. Hadi gel bak. Gel. Buna basalım. Hadi gel sen bas. Gel. Basayım mı? Bir, iki, üç. Oraya mı geleyim? Hadi süpür. Yerleri süpür Duru. Aferin benim kızıma. Aferin sana. Aa, onu mu takacaksın? Hadi tak bakalım. Ver, ver. Tamam ben takarım. Hadi al. Evet çocuklar, Duru bugün evi süpürüyor. Ama gücü yetmiyor, kaldıramıyor. Değil mi? Ben sana oyuncak süpürge alayım mı Duru? Sana oyuncak süpürge alalım, tamam mı anneciğim? Hadi kapat onu, kapat. Kapat anne. Kapat. Bak şimdi kapat. Şimdi sen oraya bas, tamam mı? Ben fişi çekeyim, tamam mı? Bekle. Hadi bas. Bak kabloyu çektim. Gel. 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 Gel bak şimdi, bak bak. Bak. Buna basacağız. Ah! Hadi gel. Gel. Hadi gel. Hadi dur bir daha çekelim, ondan sonra sen bas, tamam mı? Bekle. Bekle şimdi. Dur. Dur bak şimdi, dur dur. Dur bir şey söyleyeceğim. Bir dakika. Dur bir saniye anneciğim. Hadi bak şimdi geliyor. Hadi yap. Aferin Duru ya. <laughs> Çok güzel değil mi? Hı, şimdi ver bana, bana ver. Bana ver. Tamam. Bak şimdi. Ben bunu böyle çekeceğim. Dur bir dakika. Hadi bak. Alkış Duru ya. Alkışla. Duru alkış yap anneciğim. Duru. Hadi alkış yap. Kendine alkış yap. Çok güzel bir şey yaptın. Öyle çekilmiyor. Dur. Aa, dur bir şey oldu.
Gelmiyor. Ne oldu? Acaba ne oldu? Hı? Hii. Duru bozulmuş. Duru galiba bozulmuş. Bir şey söyleyeceğim. Yenisini almamız gerekiyor galiba. Bitti.